Slowly kisses passing by the river.
İranlı astronom, bilim adamı, şair, bilgin ve filozoftur. Asıl adı Giyasettin Ebu'l-Fetih bin İbrahim el-Hayyam'dır. Ömer Hayyam, İran ve Doğu Edebiyatı'nda Rubai türünün kurucusudur. Batı ülkelerinin adına birçok dernek kurulmuş rubaileri bütün Batı dillerine çevrilmiştir. Matematik, fizik, astronomi ve tıp alanlarında birçok icadı ve önemli eseri bulunmaktadır. İbn Sina'dan sonra Doğu'nun yetiştirdiği en büyük bilgin olarak kabul edilmiştir. 18 Mayıs 1048'de İran'ın Nişabur kentinde doğdu. Ömer Hayyam bir çadırcının oğluydu. Bu yüzden Acem dilinin çadırcı anlamına gelen soyadını babasının mesleğinden aldı. Ömer Hayyam yaşadığı dönemde daha çok bilgin olarak ün kazandı. İsmaili Devleti'nin ve Haşhaşi Fedai grubunun kurucusudur. Farklı bir dini ekole dayalı üst düzey dini bilgi birikimine ve otoriter bir liderlik karakterine sahip olduğu bilinen Hasan Sabbah, kurduğu tarikatın suikaste dayanan farklı askeri taktikleri ve 35 yıl boyunca dışına çıkmadan yaşadığı Alamut Kalesi ile tanınmaktadır. Gerçek ismi İbu Ali Hasan'dır. Nizamülmülk 10 Nisan 1018 tarihinde İran'ın Horasan bölgesinde Tus kentinde doğdu. Dönemin ünlü hocalarından dersler aldı. Daha sonra yeni kurulmakta olan Selçuklu Devleti'nin hizmetine girerek Davud bin Mikail, Alparslan ve Melikşah'ın gibi hükümdarların başvezirliğini yaptı. Bunun yanında görev süresi boyunca cami, kervansaray ile okul gibi birçok eser yaptırdı. Ayrıca pek çok dile çevrilen ünlü eser Siyasetname'yi yazdı. Nizamülmülk 14 Ekim 1092 tarihinde Hasan Sabbah'ın kurucusu olduğu Haşhaşi tarikatının bir üyesi tarafından sırtından hançerlenerek öldürüldü. Ahmed Sencer veya Sultan Sencer 1086 yılında Sincar'da doğmuştur. 1097-1118 tarihleri arası Horasan Selçuklu Sultanı, 1118-1157 döneminde Büyük Selçuklu Sultanı olmuştur. Sultan Ahmed Sencer 8 Mayıs 1157'de hayata gözlerini kapamış ve Merv'de bulunan türbesine gömülmüştür. Tarihi kaynaklara göre küçük yaşta hükümdar olan Ahmed Sencer, Horasan valiliğini alarak topraklarını genişletmiştir. Gazali 1058 yılında Horasan'ın Tus şehrinde dünyaya geldi. İlk öğrenimini Ahmet bin Muhammed er-Razikani'den aldı. Daha sonra Cürcan şehrine gitti ve Ebu Nasır el-İsmaili'den dersler aldı. 1106 yılında Nizamülmülk'ün oğlunun ricası üzerine Nişabur Nizamiyesi'nin medresesinde eğitim vermeye başladı. Tus'a dönerek yaptırdığı tekkede müritleriyle birlikte sufi bir yaşam sürdü.
1111 yılında İran'ın Tus şehrinde vefat etti. İmam-ı Gazali edebi yönü incelendiğinde Mısırlı bilim adamı Abdurrahman Bedevi Gazali'nin 457 adet eser yazdığını dile getirmiştir. 75 adet kitabı ise günümüze kadar gelmiştir. İran'da hüküm süren Türk Selçuklu hükümdarlarının üçüncüsü ve en büyüğüdür. 1054 yılında İsfahan'da doğmuş, 1092 yılında Bağdat'ta 38 yaşındayken ölmüştür. Babası Alparslan'ın vurulması üzerine 1072'de 18 yaşında tahta geçti. Önce amcasının isyanını bastırarak Maveraünnehir ile Harzem'i ele geçirdi. Ünlü vezir Nizamülmülk Melikşah'ın gerek tahta çıkmasında gerekse zaferlerinde önemli bir rol almıştır. Anadolu'nun dörtte üçü Melikşah zamanında elde edilmiş ve Suriye'de büyük başarılar kazanılmıştı. Terken Hatun veya Celaliye Hatun, Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarı Melikşah'ın eşi ve 1. Mahmut'un annesi. Gerçek adı bilinmeyen Terken Hatun'un babası, Batı Karahanlıların kurucusu İbrahim Tamgaç Han'dır. 1064 yılında Sultan Melikşah ile evlenmiştir.
Let's go.